Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Yani bugün arkadaşlar bakın Akgrill Jennifer yazdım ve karşıma böyle şeyler çıktı arkadaşlar. Bir Jenna'nın avatarına bakalım. Öyleyse yani yanlış mı yaptım? Hani çok şüpheleniyorum da. <clears throat> Hemen yazalım. Ak Jennifer Akgrill Jennifer. Bir dakika. Bize bir dakika bir dakika. Arkadaşlar inanamıyorum. Bir dakika profiline bakacağım. Arkadaşlar bu şaka olabilir mi? Bir Nisan geçti ama bu bir Nisan bir şakası olabilir mi ya? Yani buna bakalım. Bu zaten hiç değildir. Yani Jenna ortalıktan kalktı. Arkadaşlar yani size çok güzel bir tane video hazırlıyordum. Önüme karşıma yani bu çıktı. Yani hazırlayacağım. Yani Akgrill Jennifer bir dakika bu oyunu oynuyor. <coughs> Zaten hastayım, beni uğraşıyor. <coughs> High School'u ben oynamıştım. Bu arada seviyorum. Ama bu yeni hesabım olduğu aa, bu değil. Bu arada arkadaşlar yani yani o kadar şaşırdım ki kalbim duruyordu ya. Yani bakın bir. Bir daha girelim yani Jenner ya. Ben de o zaman Among Us şey hani Doberman şey var ya. Gel bili bil bil Among Us gel bili bil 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 bili bil yaparım. Among Us bir dakika.
Çok hastayım ya. Gel bili bi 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 bili bi. Gel bili bi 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 bi. Allah kaçıyor. Oyunum çok kasıyor lan. Grafikler de full galiba. Grafikler full mü ya? Grafikleri fullüyorum, bakın şimdi. Oyunun kasmasına bak. Durun lan. Ananı s**eyim. İki, yirmi tane oldu. Oh, gel bili bi bi bili bi. Gel bili bi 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 bi. Gel bili bil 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 bili bil. Gel bili bil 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 bili bil. Gel bili bil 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 bil. Gel bili bil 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 bili bil. Arı yapıyor mu? Yaparım belki. Gel bili bil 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 bili bil. Gel bili bil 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 bil. Gel bili bil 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 bil. El bili bil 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 bil. Gel bili bil. Bakın burada ne gördüm ben. Evet. En öndeki daha hızlı beni takip. Oha lan sıra. Tamam, bu videoyu ben çekerim ya. Gel bili bil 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 bil. Gel bil. Bir dakika bak. beş sıfır sıfır sıfır. Gel bili bil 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 bili bil. Gel bili bil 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 bili bil. Ha, oyunum çok kasıyor şu anda. Oyunum çok kötü oldu lan. Oğlum. Ben bu videoyu nasıl... Ana, ana. Uf! Lan. Gel bili bi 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 bi. Yapacağım o videoya bak. Bili bi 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 bili bi. Gel bili bi bi bi. Gel bili bil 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 bil. Şu an. Lan baklava adam. Baklava adam uçur. Bu arada arkadaşlar bu baklavayı almak istiyorsanız bana abone olun. beş Robux. Beni arkadaş eyleyim beş Robux. Yok bir şey. Ya bili bir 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 bir.
Whee! Ben o videoyu çekeceğim ya. Bih bili bih bili bih. Bir dakika. Ben şu an acayip kötü kasıyor. Arkadaşlar ben o videoyu şimdi saat kaçta? Ben şu anda tam getireceğim. Hadi o zaman baba. Bye bye.